Sektörel Haber Merkezi'nden merhaba. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Adana'dan sesleniyoruz. Cumba Restaurant Bar'ın konuğu olduk. Yanımızda işletmenin müdürü Sayın Zülküf Bey bulunmakta. Bakalım bizlere bu güzel mekandan ne gibi bilgiler verecekler. Bütün herkesi ekran başına davet ediyoruz ve gelin bizleri dikkatli dinleyin diyoruz. Zülküf Bey, öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Adana'da olduğumuz için zaten kat kat daha iyiyiz. Ee, sizlere konuk olduğumuz için. Zülküf Bey, sohbetimize geçiş yapmadan önce, vermiş olduğunuz hizmetleri ekranlara taşımadan önce biz öncelikle Cumba Restaurant Bar'ın kuruluş hikayesini merak ediyoruz.
yirmi bir Mart iki bin üçte kuruldu. Restaurant bar olarak kuruldu. E, restoranın çok olduğundan dolayı sadece bara yöneldik. Adana'da bara ihtiyaç olduğunu, e, bunun e, sektör amaçlı daha çok bara ihtiyaç olduğunu görerek bara yöneldik.
Yani Adana'daki insanlarımızın eğlenceye ihtiyaç duyduklarını gördük.
Gördük, evet.
Bu tamamıyla evet.
Sadece bar olarak işletmemize devam etmekteyiz. E, iki müzisyen taşıyoruz. Biri yetmişler, seksenler, doksanlar olarak eskilere giderek, biri de güncel pop olarak insanlarımıza hizmet veriyoruz.
Evet. Tabii ki hizmetlerimize geçiş yapacağız.
O
Yani bizler merak ediyoruz. Adana'da yaşayan e, izleyicilerimize, misafirlerimize burada ne gibi hizmetler sunabiliyoruz? Yani buraya geldikleri zaman neler sunabileceksiniz onlara?
onlara güzel bir ortam, iyi bir müzik eşliğinde eğlenmelerini ve e, o, huzur içerisinde içkilerini içip eğlenmelerini sağlamaya çalışıyoruz öncelikle.
Evet, öncelikle güler yüz.
E, güler yüz, hoş sohbet ve güzel bir müzik ziyafeti çektirmek istiyorsunuz.
Güzel bir müzik diyoruz. Evet, çok güzel. Peki e, menülerimiz nelerdir? Yani buraya gelen misafirlerimiz burada neler tadabilecekler müziklerini dinlerken?
Alkollü ve alkolsüz her türlü içecekleri içebilecekler. Onların her türlüsünü bulabilecekler.
Seçeneğimiz var.
Vardır tabii ki. Ve, e, uygun bir fiyata içebilecekler. Yani yüksek bir fiyatlarımız yok. Uygun bir fiyatlarımız var.
O zaman kaliteyi, lezzeti burada uygun e, bütçeyle de tadabiliyorlar.
Evet. Artı e, müşteri potansiyelimizin yüzde yetmişi yüzde sekseni bayandır bizim. E, o güveni sağladığımızı düşünüyoruz. Bu on yıl içerisinde aileler rahatlıkla eşlerini, kızlarını ve kardeşlerini gönderebilecekleri bir ortam olarak biliyor Adana insanı artı bizi.
Evet, bu çok önemli aslında. Güvenilir bir ortam olması da zaten sizin özelliklerinizden biri olsa gerek.
Evet.
Çok güzel. Evet, ne dedik? Müzik ruhun gıdasıdır dedik ve müziksiz bir hayatta düşünemiyoruz, değil mi?
Evet.
Bu kadar. Teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, buradan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.